Yazın keyfi Zonguldak'ta bir başka. Zonguldak Belediyesi yaz konserleri kapsamında 24 Haziran Cuma Eypio,
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma, elimde bir düşlerim var.
25 Haziran Cumartesi Demet Akalın
Sen de dursun, sen daha doğmamış bir çocuksun. Nasılsa her şeyi sen bıraktın.
ve 26 Haziran Pazar Ekin Uzunlar konserleriyle vatandaşlarımız müziğin ve eğlencenin tadına varacak.
Gel yanıma tut elimi, çıktım yola.
Zonguldak Belediyesi tarafından Zonguldak Limanı kargo alanında düzenlenecek yaz konserlerimize tüm halkımız davetlidir. Hadi Zonguldak, sosyal belediyecilik anlayışını doya doya yaşamaya. Doktor Ömer Selim Alan, Zonguldak Belediye Başkanı.